Selamlar ben yakınkampus.com'dan Gökçe Gün. Yeni bir SolidWorks dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde daha önce söylediğimiz gibi anime ettiğimiz objenin renderini renderını almayı göreceğiz. Yani animasyonu renderlı bir şekilde almayı göreceğiz daha doğrusu. Bunu nasıl yaptığımız, e, bu son dersimiz bu arada piston, krank crank ve piston mekanizması ile ilgili. fakat teorik SolidWorks dersleri de olacak. Tabi zamanla çünkü yoğun bir şey program var arkadaşlar ve Siteye de bir yandan birçok video çekmeye çalışıyorum. Ee, o yüzden yavaş yavaş yapacağız. Peki, ee, sonuçta özetle e, malzememizi verdik, sahnemizi seçtik, e, animasyon hareketimizi verdik ve artık bunu anime edilmiş bir şekilde render almak istiyoruz bu objeyi. Bakın şurada animasyonu kaydet diye bir buton var. Buraya bir kez tıklarsanız arkadaşlar, e, burada animasyonu ne isimle kaydetmek istediğinizi, montaj, deneme, diyelim. Ee, hangi formatta kaydetmek istediğinizi ben burada size daha profesyonel durumlarda TGA kaydetmenizi tavsiye ederim. After Effects'te bunu sonradan birleştirmek için fakat şimdilik After Effects'e girmek istemediğim için AVI olarak kaydediyorum. Ee, ve son bir altta da işle diye bir buton var. Buradan da eğer Photo View'u seçersek bu durumda renderlı alınmış şekilde bu e, animasyonu kaydedecektir. Ee, burada yine hatırlarsanız yine daha önce anlatmıştık. HD oranında seçiyorum formatımı. 1920 1080 formatında çalışmak istiyorum. Frame per second yani çerçeve bölü saniyeyi de 25 olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Zaman aralığını isterseniz buradan manuel olarak belirleyin, İsterseniz animasyonun olduğu kısımları sadece seçerek randınızı alın. Montaj deneme ismini vererek kaydet dedim ve bana hangi kodayı, hangi sıkıştırıcıyı seçmek istersin diye soruyor. Ben Intel IYUV kodayı seçiyorum. Fakat başka bir kodek seçilebilir. Sıkıştırılmamış yapabiliriz. Target Sequence yaparsak aslında After'da veya işte ondan sonra kullanacağınız bir post programda sıkıştırmayı daha iyi kontrol edebilirsiniz. Şu an size verdiği seçeneklerden. Başka bir derste yani daha ayrıntılı bir derste Solidworks ile ilgili o targadan nasıl targa sequence yani sekansı ayrı ayrı resimleri nasıl birleştireceğinizi ben size tekrar göstermek isterim. Ee, tamam dediğimizde arkadaşlar bir render alma işlemine başlıyor. Tabii ben bunu beklemeyeceğim çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Ben e, başka bir videoda denedim, onu size göstereceğim. Şuradan çıkıyorum, buradan da çıkıyorum. Ee, ve bakın e, şurada daha önce aldım render göstermek. Ki, ki kalitesi düşük bir render olmasına rağmen... Pardon. Tekrar sağ klik birlikte aç. VLC'de bir açmak istiyorum. Evet kalitesi gördüğünüz gibi düşük, çok fazla noise, çok fazla flicker var. Fakat ona rağmen e, gerçekten uzun bir süre mi aldı onu render etmek. E, gördüğünüz gibi render alınmış halde de e, animasyonunuzu sunabiliyorsunuz. Böylece e, Solidworks krank veya piston modelleme dersimizin sonuna gelmiş olduk. E, tekrar bu arada modele tekrar geriye doğru müdahale etmek isterseniz Şuradaki model kısmına geçip e, bütün featurelere yani bütün özelliklere tekrar kavuşabilirsiniz. Normalde hareket ürünü animasyonla ilgili bir e, alt başlık olduğu için. Bununla ilgili durumları inceleyebiliyorsunuz. Evet animasyonumuzu da bu şekilde dediğim gibi kaydedebiliyoruz. Tekrar şöyle bir toparlama yapmak gerekirse, görünümü düzenleden objelerin malzemelerini vermiştik arkadaşlar. Sahne düzenleden arka plandaki sahneyi yani ışıkları değiştirmiştik. Yapıştırma düzenleden objelerin üzerlerine belli kaplamalar yapabilirsiniz. Şu an işimize yaramadığı için görmedik ama aklınızda olsun. Entegre ön izleme yaptığınız değişikleri aynı anda ön izlemenize e, yarayacaktır. E, son ileme yani son işleme e, render son render almanızı e, yarayacaktır. Seçenekler render ilgili özellikle görmenize yarayacaktır. Eğer bakın tek kare bir render alıyorsanız buradan çözünürlüğü belirleyebilirsiniz mesela. Formatını belirleyebilirsiniz. Targa almanızı tavsiye ettiğimi söylemiştim daha önce. E, peki işleme araçları bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar bu dersim. <laughs> Videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak beğenin. Kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz lütfen subscribe butonuna basarak kanalımıza abone olun. Ve de www.yakinkampus.com sitesini ziyaret ederseniz de diğer ücretsiz video derslerimizi de görüntüleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için şimdiye kadar teşekkür ederim. Başka bir ders serisinde tekrar görüşmek üzere.